Evet, Murat Çiçek Bey, teşekkür ediyoruz paylaşımları için. Şimdi Betül Soysal Bozdoğan, gazeteci yazar, biliyorsunuz programlarından tanırsınız. Haftanın Ziyaret Raporu programıyla meşhur Betül Hanım. Buyurun.
Sayın vekillerimiz, kıymetli Hazirun, çok değerli misafirler, hepinize efendim saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle medya platformuna, tüm paydaşlara, Adem hocamıza, çok kıymetli hocalarımızın hepsine, bu organizasyona katkı sağlayan her bir kişiye, emek koyan herkese, fikir olarak, çaba olarak, gayret olarak, imkan açarak herkese şükranlarımı ifade ediyorum. Değerli meslektaşlarımın da ifade ettiği gibi çok kıymetli bir organizasyon. Geçtiğimiz aylarda Çalıştay kapsamında bir arada olmuştuk. Bugün kongre için yine tekrar bir aradayız. Ben de şahsen burada olmaktan onur duyuyorum. Şimdi efendim, bugün ben bu kongreye şöyle katkıda bulunmak isterim. Bu noktaya nasıl gelindi? Yani Diyarbakır anneleri bu cesareti nasıl ortaya koyabildiler? Bu kolay bir şey değil. Daha önceki konuşmacılar olsun, Sayın Bakanımız da ifade etti. Bir korku duvarı yıkıldı. Ama nasıl oldu bu? Buna dair konuşmak isterim. Annelerin sosyopsikolojisi, HDP anneleri ve ailelere neden düşman, neden onları görmezden geliyor mesela? Böyle bir başlık. Bununla birlikte kaçırılan çocuk profiline değinmek istiyorum. Akademik çalışmalar var. Çok enteresan bilgiler, çok iç acıtıcı bilgiler. Onları paylaşmak istiyorum. Ve medya algısı ve yönetimi elbette bizim alanımız. Tabii bu kapsamda kongre ciddiyetine binaen bu defa yazılı bir konuşma hazırladım. Onu arz edeyim efendim. Geçtiğimiz 3 sene içinde 37 anne evladına kavuştu. 300'ün üzerinde anne de çocuğunu PKK'dan istemeye devam ediyor. Eylem çığ gibi büyüyor bu anlamda. Annelerin eylemi sivil, organik, spontane olarak ortaya çıkmış, yerel, masum ve bağımsız özellikleri içinde barındıran bir kadın hareketidir. Özellikleri itibariyle çok kıymetli ve çok değerli. Spontane bir şekilde ortaya çıkmış. Hacer anne evladını PKK'dan istediğinde ona kimse söylemedi, şuraya gideceksin, buradan isteyeceksin kimse demedi. Nereye gideceğini çok iyi biliyordu. HDP'nin il binasının önüne gitti ve orada haykırışını gerçekleştirdi. Allah ondan razı olsun.
Evet, kadın hareketidir dedik. Peki kadın hareketi ise feminist ekolün sözde hak savunucuları neredeler? Burada yoklar. Öyle değil mi? Büyük bir ikiyüzlülük, büyük bir çifte standart. Bunu da özellikle altını çizmek istiyorum. 28 Şubat sürecinde başörtülü kadınları da yok saydı bu feminist hareketler. Bu soru işaretini de burada yine ifade etmek istiyorum ve not düşmek istiyorum. Nedenini siz gayet iyi biliyorsunuz efendim. Bununla birlikte efendim, sanatçılarımız burada, akademisyenlerimiz burada. Fakat neden sayı bu kadar sınırlı? Diğer sanatçılarımız nerede? Entelektüellerimiz nerede? Neden yok sayıyorlar? Yine bu da büyük bir soru işareti. Mügen Koçyiğit hanımefendiyi ağırladık değil mi? Bu organizasyona katıldı. Sayı çok sınırlı. Sanat camiasında büyük bir problem var, büyük bir ikiyüzlülük var. Bunu da ifade etmek istiyorum. Bayrağını seven, vatanını seven, ülkesini seven ve Türkiye paydasında birleşecek herkes burada olmalıydı. Anneleri dinlemeye bile tenezzül etmeyen, il binası önünde aşağılayan, hakaret eden HDP kadın vekillerinin sözde hak mücadelesi maskesi düşmüştür. Bir kere daha kaybettiler. Devlet terörle mücadelede görevini askeri ve polisiyle yapıyor. Fakat o kadar önemli bir gelişme de hem PKK hem de HDP'yi bitirecek olan işte bu sosyolojinin doğmuş olmasıdır. Annelerin varlığıdır. Anneler inançla yollarına devam edeceklerini söylüyorlar. HDP binasının nasıl kepenklerini kapattırdıysak PKK'yı da öyle bitireceğiz diyorlar. Orada bir baba çok çarpıcı bir cümle daha 3 ay önce söyledi ve biz de TRT ekranlarından da bunu ifade ettik. Şöyle bir cümleyi haykırdı adeta. Bakın, özet bir cümle. Amerika'nın Kürdü olmayacağız dedi. Amerika'nın Kürdü olmayacağız. İşte bu bilinç yeterli. Kesinlikle bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Şimdi peki bu sosyopsikoloji, bu toplumsal psikoloji nasıl doğdu? Biraz kronolojiye bakalım. Özet bir şekilde kronoloji önemli. Hani kolay bir şey değil. Peki nasıl gerçekleşti? Toplumsal psikoloji siyasetten, ekonomiden ve tarihten bağımsız değildir. Bilakis birbiriyle iç içe sofistike bir yapı içerir. Dolayısıyla anneler bugün bir şey söylüyorsa bunun arka planına ve geçmişine bakmak gerekir. Neler yaşandı bu ülkede?
CHP zihniyetinin muhafazakar, Kürt, Alevi, Roman vesaire pek çok farklı kimliğe uyguladığı baskıcı ve tek tipçi politikalar 80'ler itibariyle artık toplum tarafından taşınamaz bir noktaya gelmişti. Nuh Albayrak abimiz, meslektaşımız özellikle anekdotlarıyla paylaştı az önce. Neler yaşandı? Bu toplum nelere maruz kaldı? Çok önemliydi. Kürtlerin yakın tarihine baktığımızda açılan yaralar dışarıdan kurgulanan PKK avanesi tarafından kullanılarak teröre kanalize edildi. Birileri bir yara açtı ve PKK'yı kurgulayanlar da oradaki o enerjiyi oraya kanalize ettiler. PKK zulmü takribi 40 yıl önce başladı. Ve sonra ne oldu? Türkiye'nin bitmek bilmez bir gündemi. Akşam haberleri açarız, mutlaka bir terör gündemi olur. 90'ları hatırlayalım, 80'leri hatırlayalım. Sonra ne oldu? AK Parti iktidarı sürecinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Başbakanlığı döneminde bence çok cesurca bir çıkış ortaya koydu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa böyle bir söylem gerçekleştirildi. O dönem Kürt sorunu vardır dedi ilk defa ve açılım sürecini başlattı, çözüm süreci başladı. Hak tesliminde bulundu Recep Tayyip Erdoğan. Bu yaklaşım devletin halka bakış açısını, halkın gözünde de devlet tahayyülünü değiştirmiştir. Hani ifade edildi daha önceki konuşmalarda bir zeytin dalı. Burada karşılıklı iki etkileşim var. Devletin vatandaşa bakışı değişiyor, vatandaşın da kafasındaki devlet tahayyülü değişiyor. Doğudaki kardeşimizin, vatandaşımızın, halkımızın. Kürtçe TRT kanalının kurulması, Kürtçe dil kurslarının açılması, resmi olarak Kürtçe isim kullanma çok önemli bir hak bence ki yasak olduğu dönemler oldu. Kürtsün, çocuğuna Kürtçe isim koyamıyorsun. Çok özür diliyorum ama böyle bir saçmalık olamaz yani. Kürtçe isim kullanma, Kürtlere uygulanan ikinci sınıf vatandaş hissiyatının zihniyet olarak kaldırılması ve pek çok yerel, ulusal, pozitif ayrımcılık açılım sürecinde hayata geçirildi. Süreçte Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine yapılan ekonomik yatırımlar çok önemli. Yapılan yollar, havalimanları, üniversitelerde halkta bir güven duygusu oluşturmuştur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın samimiyetini gören halk devletiyle barıştı tabiri caizse. Kırgınlıklar yerini kucaklaşmaya bıraktı. Fitne Üreten dış kaynaklı merkezse elbette bu süreçte boş durmadı. PKK çözüm sürecini ne yaptı? Sabote etti ve bozdu. 2015'te HDP ise pek çok belediyesinde sözde öz yönetim ilan etti bunun üzerine. Amacı belediyeleri devletten koparmak ve özerk yönetim kurmaktı. Büyük bir başkaldırıydı. Başarabildi mi? Hayır. Çözüm sürecinde güvenlik tedbirlerini bölgede esneten devlet, PKK-HDP'nin bu girişimiyle tepelerine balyoz gibi indi. Asker, polis, pek çok güvenlik görevlimiz çukur eylemlerinde PKK'yı bölgeden sildi attı ve Kürtlerin süreçte PKK'ya destek vermemesi ve sessizce alandan çıkıp güvenlik güçlerinin elini rahatlatması da önemli bir katkıydı Sur olaylarında, hatırlayalım. Yani bölgeden çıkış yaparak askerle PKK'yı baş başa bırakmış oldular. Sonuç huzurlu bir Diyarbakır. Ve son aşama, tüm bu yaşananlar sonrasında olgunlaşan bir süreç, olgunlaşan bir sosyoloji ve değişim. Bu noktada işte Diyarbakır annelerini adını anabiliyoruz. Diyarbakırlı annelerin PKK'ya karşı olan dik duruşunun, isyanının arkasında işte tüm bu süreçler bir tuğla gibi örülü ve sonuca giden yapı taşlarını oluşturmaktadır. Şimdi efendim, peki HDP neden aileleri, anneleri görmezden geliyor? Neden onlara düşman? Bugün anneler çocuğunu teröre kaptırmak istemiyorlar. İşte bu nedenle HDP annelere, aile kurumuna düşman kesilmiştir. HDP ve PKK şunu çok iyi biliyor. Bu bölgede üç şeyi yozlaştırırsa toplumu bölebilir. Ve bu üç madde üzerinde çalışıyor. Birincisi aileyi çözmek. İkincisi gençleri yozlaştırmak. Üçüncüsü dini değerleri dejenere etmek. Bu üç hedefe odaklı küresel STK'larla da işbirliği yaparak özellikle LGBT faaliyetlerinden içi boşaltılmış sözde dini çalışmalara, İBB'de de bunu gördük, sözde bir dini dernek kuruluyor, içi boşaltılmış söylemler ve oradan teröre finansman aktarılıyor. Töreyi, geleneği şeytanlaştırıcı söylemlere kadar çok ciddi çalışmalar içerisindeler. Özellikle namus kavramı üzerine çok fazla çalışıyorlar sahada. Namusu bayağı bir şey olarak yansıtıyorlar, gereksiz bir şey olarak yansıtıyorlar. Buradan aileyi çökertecek, anneyi güçsüzleştirecek. Ve biliyoruz ki maddi fon sıkıntıları asla yok. Şimdi bunları başarabilirse, bu üç hedefe ulaşabilirse ancak bölebileceğini düşünüyorum. Şimdi bölme bir iddia değil, bir realite, bir paranoya içerisinde değiliz. Daha dün Fransız medyasında paylaşılan bir haritada yine bölünmüş bir Türkiye resmi fotoğrafı vardı. Yani dolayısıyla Bir direnç varsa boş bir söylem olmadığını özellikle altını çizmek istiyorum. Ve İslam değerinin, ortak değerinin bir çimento vazifesi gördüğünü düşünüyorum. 15 Temmuz'da işte o yüzden camilere saldırdılar ve biz 15 Temmuz'da işte o yüzden selalarla yeniden dirildik. Ezan ve bayrak bu toplumun vazgeçilmezidir ve özellikle bunları kaybetmemek adına azami çaba sarf etmeliyiz diye düşünüyorum. Kaçırılan çocuk profiline dair bir anekdot, akademik bir çalışma. PKK hangi tarz ailelerin özellikle çocuklarını kaçırıyor? Şebnem özellikle vurguladı, bir anne olarak duygusal bir boyutta değerlendirme yaptı. Hakikaten anne olarak baktığınızda ben de dinlerken 2019'da ilk anneleri dinlemiştim. Yani hakikaten sarsılmamak elde değil. Çünkü tahayyül edemiyorsunuz. Diyor ki annemiz, 8 yaşında çocuğum diyor. Yani sokakta oynuyor, fotoğrafını gösterdi. 8 yaşında bir bebe, tabiri caizse bir anne için 8 yaşındaki bir çocuk nedir? Yani atletiyle sokakta öyle ev hali bir şekilde oynarken bir bakıyor çocuğu yok. Peki hangi ailelerin çocuklarını kaçırıyorlar? Bakın çok enteresan. Akademik çalışmanın sonucu şöyle. Kaçırılan çocukların yaş skalası 8 yaşa kadar iniyor. Tamamına yakını ekonomik seviyesi zayıf aileler, babası güvenlik korucusu olan çocuğu kaçırmışlar veya Kur'an kursuna giden İmam Hatip öğrencisi özellikle çocukları kaçırmışlar. Burada bir intikam duygusunun olduğunu hissediyoruz. Özellikle korucu ailelerin çocuklarını kaçırıyorlar, muhafazakar dindar ailelerin çocuklarını kaçırıyorlar. Ve o çocuklara çok daha farklı iç acıtıcı muamele yapıyorlar dağda. Bu gerçekten düşündürücü, çok düşündürücü. Bu çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. Devlet olarak, millet olarak, vatandaş olarak, bir gazeteci olarak elimden ne geliyorsa benim de bunu özellikle ortaya koyma gayretindeyim. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Onlar intikam duygusuyla evet hareket ediyor. Fakat benim bir Diyarbakır gözlemim şu şekilde. En son ziyaretimde sayın vekillerimizle de oradaydık. Ben çok huzurlu bir Diyarbakır gördüm. Çok huzurlu bir halk gördüm. Medya olarak da artık terör olayından çıkarıp bölgeyi daha farklı konular üzerinden haberleştirmeliyiz. İşte bir genel yayın yönetmeni olarak Murat Çiçek yanımızda. Tüm medya tabii ki elbette halkımızın yanında, fakat daha farklı temalarla. Ne mesela? Diyarbakır bir peygamberler kenti. Eğil denen bir yer var. Cennetten bir parça adeta.
Mutfak kültürü, insan hikayeleri, çok farklı konularla, temalarla gündeme getirebiliriz. Ben çok huzurlu bir kent gördüm ve iddia ediyorum, bakın belki enteresan gelecek size ama oradaki bir kısım kitle HDP'ye oy veriyor. Ve bu eğilimlerinde stabil, değişmiyor. Kemikleşmiş bir kitle gibi görünüyor. Fakat 2015'teki Sur eylemleri bence bir testti. HDP öz yönetim ilan ettiğinde PKK için büyük bir fırsattı toprağı bölmek için. Ama halkın teveccühü gerçekleşmedi. HDP'ye oy veren Diyarbakırlı vatandaşlar dahi bölgeden sessizce çıkıp gittiler. Yani oradaki huzurdan onlar da memnun. Bu benim kendi kişisel kanaatim ve gözlemim. Bir gazeteci olarak. HDP'ye oy verse dahi toprağın bölünmesini istemiyor, bu huzurun kaybedilmesini istemiyor. Çok memnunlar şu an diye düşünüyorum. Piknik yapıyorlar, çok güzel restorasyonlar var. Gerçekten daha fazla bütünleşmeli, daha fazla birbirimizi dinlemeliyiz. Son söz olarak anneler kararlı, anneler direngen, anneler çocuklarını istiyor. Onları bizler takip etmeye devam edeceğiz efendim, medya görevlileri olarak. Onların sesine ses olmaya devam edeceğiz. Terörden arınmış annelerin çocuklarına kavuştuğu mutlu, huzurlu bir Türkiye için mücadelemiz sürecek. Kongre hayırlı vesile olsun. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Betül Soysal Bozdoğan. Şimdi gazeteci yazar.